UmayTarot00 adresinden herkese merhabalar. Bugünkü bakacağımız konu çok net. Geri dönecek mi? Buna bakacağız. Şimdi birinci destem şöyle mavi bir deste. Şöyle gösterelim. İkinci destem ise <clears throat> böyle bir deste. Şöyle gösterelim. Ben seçtiğinizi düşünerek birinci desteğiyle başlıyorum. Hadi bakalım. Birinci desteği seçenler, çok net bir sorumuz var. Geri dönecek mi? Karşımızdaki kişi geri dönmek istiyor mu? Kendince düşünceleri, şartları neler? Geri dönecekse ne zaman dönecek? Hadi bakalım. Birinci desteği seçenler en doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumanıza başlıyoruz. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir kere şurada bir güneş kartını bulduk. <laughs> Güneş kartı bize sorduğumuz sorunun cevabının olumlu bir şekilde evet olduğunu söyler. Yani birinci desteği seçenler, evet, karşımızdaki kişi geri dönecek. Öncelikle burada şöyle, burada bir kader çarkıyla açtık. Kader çarkı bize bir olayın zincirleme halde size geri geleceğini anlatıyor. Yani işte atıyorum tamamen. İşte nedir? Odadan çıktınız. Mutfağın kapısını açarken parmağınızı sıkıştırdınız. Hastaneye gittiniz. Hastanede bununla karşılaştınız. Ne oldu, geçmiş olsun falan falan derken hop yeniden başladınız iletişime. Veya hiç istemiyorsunuz ama arkadaşınızın doğum günü var. Hiç de modunuz yok. Ne yaptınız? İşte tamam, zar zor hazırlandınız, gittiniz. Abi baktınız o da orada falan gibi. Veya başka başka olaylar. Şimdi burada kartlar bize diyor ki bak, kadersel bir planın içerisindesiniz ve bu kadersel planın içerisinde mutlaka bir araya geleceksiniz. En ufak bir olay bile sizi bir araya getirmek için bir zincirleme reaksiyon oluşturacakmış gibi görünüyor, bu bir. İkincisi ise yormayın kendinizi. Zaten nasipte kısmette varsa bir şekilde bir araya gelirsiniz. O yüzden tribe girmeyin. Oldu mu, olacak mı, geldi. Böyle şeyler, yani böyle kaygıyla yaklaşmak bizim yaşadığımız süreci cehenneme çeviriyor. Bak kader çarkı geldi. Süreç kadersel planın içerisinde var ve hiç ummadığınız olaylar sizi bir araya getirecek tekrardan diyor. Bu bir. Geri dönüş var mı? Var. Peki şimdi burada o bir değnek prensiyle geldi. Şimdi değnek prensi saraylı kartlarında eril dişil enerjisi olmaz. Yani düşündüğünüz kişi kadın da olabilir, erkek de olabilir. Şimdi bu değnek prensi bize şunu anlatır. Karşımızdaki kişi özgür bir ruh şu an.
Şu an gezmek, tozmak, eğlenmek, hayatın tadını çıkarmakla meşgul. Veya burada biz değnek prensini bir haber, bir sürpriz, ilk adım, bakın bu şekilde de yorumlayabiliriz. Burada o özgürlüğün tadını çıkardığı, gezdiği, tozduğu, keyfini yaptığı, sizinle yaşadığı ilişkinin içerisinde nereden sıkıldıysa, nereden bunaldıysa artık onları bir attı, negatifleri. Şimdi burada artık karşımızdaki kişi böyle ilk adımı atma niyeti içerisinde, böyle bir sürpriz yapma niyeti içerisinde. Bazılarımız için uzak yol, mesafe enerjisi de söz konusu olabilir. Bunun için bir yolculuğa da çıkacak diyebiliriz. Şimdi burada karşımızdaki kişiyle belki de ayrılmasaydınız, belki de ilişkinin içerisinde kalsaydınız bu kadar net bir karar sürecine giremeyebilirdiniz. Hani bazı insanlar ben ne yaparsam yapayım o zaten benim elimin altında, ben ne söylersem söyleyeyim zaten o benden ayrılmaz gibi bir tavırda oluyorlar ya. Belki sizinki de böyle bir enerjideydi ama bu ayrılık gayet her iki tarafında ne istediğini anlamasına vesile olmuş ve burada karşımızdaki kişi tamam geri dönüyorum, geri istiyorum böyle bir hal içerisinde. Ama burada birazcık naz yapabilirsiniz. Bazı şeyleri şart koşabilirsiniz ki eğer canınızın yandığı noktalar varsa, güven probleminiz varsa, birilerinin aradan çıkmasını, bazı sorunların aradan çıkmasını istiyorsanız da onun geri dönüşünde sizin eliniz güçlü. Sizin eliniz güçlü. Dolayısıyla onu istemiyorum, bunu yapmayacaksan, şu şöyle olmayacaksa neden olmasın? Ama tabii ki yaptığını da görün. O sıkıntılı süreç neyse onu hayatından çıkardığını da görün. Şimdi burada karşımızdaki kişi bir tılsım kralıyla geldi. Tılsım kralı dediğimiz nedir? Güçtür, istikrardır. Burada ilişki yeniden başladığında çok güçlü bir şekilde ve çok istikrarlı bir şekilde başlayacak. Önemli olan burada sizin kendi şartlarınızı karşı tarafa kabul ettirebilmeniz veya ilişkide problem olarak gördüğünüz noktaları işin içerisinden çıkarmanız. Burada güçlü başlayacaksa, istikrarlı başlayacaksa demek ki istediğimiz noktaya da ulaşacağız. Şimdi burada biz karşımızdaki kişiyi şöyle bir enerjide görüyoruz. Yavaş ilerlemeliyim ve sağlam adımlarla ilerlemeliyim. Yani öyle bir şey söylemeli ki, öyle bir şey yapmalı ki sizi gerçekten ikna etmeli veya öyle bir şey yapmalı ki sizin dikkatinizi çekebilmeli. Yani konuşabilmek için, yeniden iletişime geçebilmek için dikkatinizi çekebilmeli. Bazılarımızınki böyle sınırlarını bilmeyebilir, haddini hududunu bilmeyebilir. Hani dikkat çekeyim derken de sinirlendirebilir, öfkelendirebilir. Çok, çok çabuk gaza gelmeyin. Şimdi burada bir taraftan da karşımızdaki kişi kıskanılıyoruz biz diyor ilişkinin içerisinde.
Yani biz çok göze geldik, çok kıskanıldık. Herkes bir şey söyledi. Herkes bir şekilde bir burnunu soktu, bir yönlendirmeye çalıştı. Onun düşüncesini siz de paylaşıyor musunuz? Oraya iyice bir bakın. Gerçekten kıskanıldığınız için mi böyle oldu? Yani kıskanılmak duygusu gerçekten var mı bu ilişkinin içerisinde? Çünkü bu kişi kıskanılıyoruz biz. Biz ilişkinin içerisine burnunu sokmak isteyenler oldu falan diyerek birazcık da suçunu hafifletmeye çalışıp suçu başkalarına yüklemeye çalışabilir. Ha, dikkatli olun. Burada artık temeli sağlam atma amacıyla geliyor veya burada başarıyı kucaklamak için geliyor dedik. Zaten güneş kartını da bulduk. Güneş kartı artık bize bu ilişkinin geri dönüşünün olduğunu ve canlılıkla, başarıyla, aydınlıkla veya işte ne bileyim artık yeni bir dönemin başlamasıyla ilerleyeceğini anlatıyor. Güneş kartı temelde karanlığın sonundaki aydınlık olarak betimlenir. Veya güneş kartı bize neşeyi, başarıyı, mutluluğu veya karşımızdaki kişinin kurtulması gereken bir şey vardır. Evet, oradan da kurtularak gelir. Bu böyle de yorumlayabiliriz. Çünkü özgürleşmeyi de anlatır bize güneş kartı. Şimdi burada artık belirsizlik bitiyor. Karanlıktan çıkıyorsunuz ve burada bir durum netlik kazanıyor. Peki şimdi bazılarımız için 9'lu bir vade. 9 gün, 9 hafta, 9 ay. Bazılarımız için 10'lu bir vade. 10 gün, 10 hafta, 10 ay. Bazılarımız için ise burada dörtlü bir vade. 4 gün, 4 hafta, 4 ay. Ama dilerim en kısa vadede olsun. Şimdi burada bir taraftan da özellikle ben bunu dinliyorum ama <clears throat> affedersiniz, ben bunu dinliyorum ama aman hiç de geri döneceğini de zannetmiyorum. Hiç de geri geleceğini zannetmiyorum diyenler varsa aranızda hiç öyle düşünmeyin. Hah, onu da söyleyeyim, hiç öyle düşünmeyin. Burada özellikle bittiği yerden filizlenecek şeylerden de bahsediyor kartlar. Yani biz artık birbirimizin yüzüne bakacak halimiz kalmadı. Veya o gitti, evlendi, nişanlandı, o oldu, bu oldu, neyse işte artık geri dönüyor. Yani güneş kartı varsa o geri dönüyor. Bittiği yerden tekrar başlıyor. Ama işte burada sizin için önemli olan şu. Gerçekten size istediğiniz şeyi verebilecek mi? Veya problemli olan o noktaları aradan çıkarabilecek mi? Sadece buraya bakın. Peki. Şimdi hadi bakalım. Yıldız kartı. Yıldız kartı ferahlamak, rahatlamak, derin bir nefes almak, şifalanarak yeni bir şeye başlamayı anlatır. Bakın geri dönüyor mu? Dönüyor.
Bu sefer büyük ihtimal ilişkinizde daha netsiniz, daha şeffaf, açık. Yani neden bu kişinin da bu kadar inatçı olduğunu, atıyorum bunları. Neden bu kişinin tembel olduğunu, neden işte evliliğe yanaşmadığını veya işte ne bileyim hani çocuk sahibi olmaktan neden korktuğunu, bunları gayet net bir şekilde görebilirsiniz. Anneyle travmasını, babayla travmasını görürsünüz. Atıyorum geçmişte bir aldatılma hikayesi ortaya çıkar. İşte atıyorum karşımızdaki kişi hayata dair yaşam amacını kaybetmiştir falan. Yani aslında bu geri dönüş belki de zaman zaman suçladığınız noktadaki o yarasını görmeye de vesile oluyor. Peki burada devam edelim. Hadi bakalım kartlara elimizi atıyoruz. Güzel güzel kartlar geliyor. Kupa dokuzlusu. Şimdi bir yerde kupa dokuzlusu var ise orada doyuma ulaşmak vardır. Orada huzur, başarı vardır. Kaygısızlık ve memnun olacağımız durumlar vardır. Orada büyük bir başarının arifesinde olduğumuzu anlatır kupa dokuzlusu. Ama şimdi <laughs> her tarotçu bunu söylemez ha. Kupa dokuzlusu ayakların yerden kesilmesi demektir. Ben de şunu söylüyorum size. Evet, ayaklarınızı yerden kesecek kadar büyük bir mutluluk yaşayabilirsiniz ama dikkatli olun. Hızlı yükselirseniz güm diye aşağıya düşersiniz. Bak ne diyorum size, kontrollü ilerleyin. Söylediğini yapabiliyor mu? Vaat ettiğini yerine getirebilecek mi? Veya ne sorunu var, ne problemi var? Önce şöyle bir açık açık konuşun. Süreci gözlemleyin onun sonrasında. Ve burada tılsım dörtlüsü. Şimdi özellikle bazılarımız ya işte bana para harcamıyor da diyebilir. Veya bana istediğim maddi ilgiyi göstermiyor diyor olabilir. Ama bazılarımız ise bana ilgisini, sevgisini göstermiyor. Bana işte atıyorum merhametini göstermiyor, duyguları göstermiyor. O duygusal anlamdaki cimriliğinde aslında bu gelişle beraber hallolacağını söyleyebiliriz. O yüzden sakin olun. Hiç tribe girmeyin. Bak ne dedi? 9, 10 ve 4'lü vakitlerde <clears throat> burada karşımızdaki kişiyle bir konuşma, görüşme olacak. Karşımızdaki kişi gerçekten isteyerek geliyor. Problemleri halletme niyetiyle geliyor. Geri dönüyor mu? Geri dönüyor. Hadi bakalım. Birinci desteği seçenler. Bakımımız bu kadardı. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba ikinci desteği seçenler. Yeşil desteği seçenler. Bu yeşil grili bir şey. Neyse. Hadi bakalım ikinci desteği seçenler. Sorumuz net. Geri dönecek mi? Buna bakıyoruz. En doğru cevapları almaya niyetlenerek tarot okumanıza başlayalım. Bu birazcık inatçı bir kişi demek ki. Kartlar kararken biraz. Hadi bakalım. <clears throat> Aklınızdaki kişi geri dönecek mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi ikinci desteği seçenler, bu hikaye burada bitmiyor. Burada bir geri dönüş var. Şimdi ama burası biraz zorluklar. Burası biraz böyle zorluklar. Şimdi anlatacağım. Öncelikle burada karşımızdaki kişinin şu an konuştuğu veya görüştüğü başka birisi varmış gibi görünüyor. Öncelikle onu bir söyleyelim. Çünkü burada Kılıç Kraliçesini ters açtık. Eğer Kılıç Kraliçesi ters geliyorsa orada bir madilik vardır. Orada bir araya giren bir kara kedi vardır. Belki de evli birisiyle, partneri olan birisiyle de birlikte olabilirsiniz ama bu evrede aklımızdaki kişi başkasıyla görüşüyor. Öncelikle onu bir söyleyelim. Burada böyle bir bilgimiz var. Ama devam edecek bir ilişki midir? Hayır. Sevginin, aşkın olduğu bir ilişki midir? Hayır. Çünkü burada kılıçlar var. Kılıç enerjisiyle açtık. Şimdi burada aşk, sevgi yok. O zaman karşımızdaki kişi kendi duygularından kaçmak için yeni bir ilişkiye başlamış olabilir. Eski ilişkisine geri dönmüş olabilir veya işte dediğim gibi evlidir, partneri vardır. Böyle bir şey vardır ama bu aradan çıkıyor. Çünkü burada özellikle bir kupa üçlüsü. Şimdi burada kişi geri dönüyor mu? Geri dönüyor ama sorunlarla ve problemlerle geri dönüyor. İkinci desteği seçenler. Şimdi kupa üçlüsü bize diyor ki evet, verdiğin emeğin karşılığını almak, yaptığın yatırımın karşılığını almak veya bu evrede siz de bir şeylerle uğraşıyorsunuzdur. Onun geri dönmesi için. Bak, verdiğimiz emeğin karşılığını alıyoruz. Karşımızdaki kişiden bir geri dönüşü görüyoruz. Ama bak, burası yıkılan kule. İkinci desteği seçenler, yıkılan kule. Yani bu ilişki omurgadan kırılmış. Omurgadan kırılan bir şey tekrardan ayağa kalkabilir mi? Kalkamaz. Veya burası çok büyük bir darbe almış. Yıkılan kule, bitmek, sonlanmak, tükenmek. Yani burası aslında evet geri döner, döner. Orada bir sıkıntımız yok ama geri dönmemesi daha iyidir diyebileceğimiz veya yeniden başlanmaması daha iyidir diyebileceğimiz bir ilişki. Çünkü işin devamında bir de ölüm kartı var yani destenin devamında. Şimdi burada <clears throat> ikinci desteği seçenler, siz şimdi diyorsunuz ki benim verdiğim emekler, döktüğüm gözyaşları, uğraştığım şeyler, çabaladım, uğraştım, bilmem ne oldu falan falan. Şimdi siz işin bu boyutundasınız. Burada işi hırsa dökmüşsünüz gibi görünüyor. Yani ben şunu yaptım, ben bunu yaptım, ben onun için asla şöyle demezdim, öyle dedim, böyle yapmazdım, böyle dedim falan. Bak burayı lütfen şöyle bir değerlendirmeyi alın. Siz bu kişinin geri dönmesini ne için istiyorsunuz? Çünkü burası bitmiş bir ilişki. Tamam, sıkıntılı ve çok problemli bir ilişki. Ama siz bu kişinin neden geri dönmesini istiyorsunuz? Verdiğim emeklerin karşılığını almak istiyorum. Bu bir seçenek. Ben çok para harcadım bu ilişkiye. Bu da bir seçenek. Ben ondan daha başkasını sevemem.
Veya kimse bana bakmaz. Duygusal olarak yalnız kalmak istemiyorum. Başka seçeneğim yok. Veya bağımlıyım ben. Hani bağımlı olduğumuzu çok ilişki içerisinde kolay kolay belki söyleyemiyoruz ama bağımlıyım ben mesela. Bak burada sizin bu kişiye karşı böyle bilinçaltınızda geliştirdiğiniz şeyler var. Yani burada aşktan, sevgiden daha çok böyle karşılıklı iki kişinin kendi psikolojik olarak yaralarını birbirinde görme hali varmış gibi görünüyor. Dolayısıyla evet geri döner ama dönmemesi, dönse bile sizin kabul etmemeniz, bu toksikliğin içerisine tekrar girmemeniz sizin için daha iyidir. Bu da bir tavsiye. Şimdi burada bazılarımız için 8'li bir vadede, 8 gün, 8 hafta, 8 ay. Bazılarımız için bir aylık bir süreç var. Çok kısa bir süreç. Bir gün, bir hafta, bir ay ama ben buna bir aylık bir süreç demek istiyorum. Bazılarımız için ise üçlü bir vade. 3 gün, 3 hafta, 3 ay. Tamam mıyız? Şimdi burada karşımızdaki kişi ilkin iletişime geçtiğinizde de yani iletişime geçtiğinde de şöyle hani dolana dolana bir iletişime geçmeyi tercih ediyor. Yani direkt gelip de özür dilerim ben hödüklük ettim, kusura bakma kalbini kırdım veya şu şu oldu demiyor. Dolana dolana. İşte atıyorum tamamen. Ya işte Instagram'da fake bir hesap vardı sen misin? İşte ya da ne bileyim Instagram'ınıza bakar, engel kaldırılır. LinkedIn hesabınıza bakar falan. Bak böyle bir dolana dolana veya önce bir arkadaşlara sormak falan gibi. Önce biz bu kişinin bir hayaletini görüyoruz. Onun sonrasında böyle bir direkt bir iletişime geçiyor. Ve burada <clears throat> özellikle şunu söylemek isterim. Şimdi ölüm kartı geldi önce. Ölüm kartı burada bize bitmek, tükenmek, ayrılmak. Gerçek bir ölüm değil. Şimdi bu bitti. Peki tekrar neden geldi? Kılıç dokuzlusu yüzünden geldi. Yalnız kaldı. Boşta kaldı. Veya karşımızdaki kişi böyle bir uykusuzluk hali, <clears throat> inkarla geliyor, kederle geliyor. Veya şunun için geliyor. Ben bir şey yapmadım, her şeyi sen yaptın. Ben hata yapmadım, sen bana hata yaptırdın. <laughs> Böyle de geliyor olabilir. Çünkü ben burada karşımızdaki kişinin çok aklı başında bir geliş yapacağını düşünmüyorum. Ve burada kılıç dokuzlusu sonun başlangıcı demektir. Bak başlamaması daha iyidir demek istediğim bu. Sonun başlangıcı yani hani daha çok canınız yanacak, daha çok kalbiniz kırılacak ve sonra diyeceksiniz ki a keşke hiç başlamasaydı, mevzu orada kalsaydı diyeceksiniz. Ama özellikle bazılarımız için şunu da söylemek istiyorum.
Para alışverişi yapmayın. Geldi, konuştunuz, dediniz ki aa, iyiyiz, hoşuz, güzeliz. Para, borç almak, borç vermek, kredi çekmek, işte ne bileyim birikimlerinizi almak, vermek, sakın. Para alışverişine girmiyoruz hiçbir şekilde. Veya onun için bir iş aramak, birinden rica etmek, bir referans olmak. Bak para, iş, kariyer konularıyla ilgilenmiyoruz. Bu kişinin sorunlarıyla ilgilenmiyoruz. Ha bende de yok diyeceksiniz, çekileceksiniz kenara. Şimdi bu tavsiyeyi niye veriyor diye düşünmeyin. Burada mutlaka bir böyle bir enerji olacakmış gibi görünüyor. Bak para, iş, kariyerle alakalı. İşin sonu sizin için mutluluk değil dedi kartlar. Dolayısıyla canınız yanmasın. Bir de parasal anlamda yanmasın. Peki hadi bakalım. <clears throat> Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi ikinci desteği seçenler, karşımızdaki kişiyi böyle bir güç kartıyla görüyoruz. Bir kendini toparlamış, bir hali, tavrı, bir enerjisi bir değişmiş gibi görüyoruz. Geri dönüyor mu? Dönüyor. Ama böyle bir kendini bir özgüvenle gelmiş. Hayırdır sen? Ne oldu? <coughs> Hayırdır sen bu kadar güç, ayakların sağlam yere basması, bu güç gövde gösterisi nereden geliyor? Karşımızdaki kişi böyle şuraya bir parantez açmak istiyorum. Eğer ilişkinizin içerisinde o beni bırakamaz, benden ayrılamaz, ben ne yaparsam yapayım o benden ayrılamaz gibi bir kafadaysa, o yüzden böyle bir güç gösterisiyle gelmesi daha da muhtemeldir. Lütfen hani biz ayrılamıyoruz, biz birbirimizi çok seviyoruz, o aslında öyle bir insan değil, o aslında öyle demek istemediği gibi klasik cümleler kullanıyorsanız bu kişinin elinin altındasınız, gözünüzü açın. Şimdi burada karşımızdaki kişi geliyor ve değnek onlusuyla, şikayetlerle geliyor. Yani dışarıdan baktığınızda mesela bu ayrı kaldığınız süreç içerisinde dışarıdan ona baktığınızda şunu düşündünüz. Aa geziyor, tozuyor, eğleniyor, hayatını yaşıyor diye düşündünüz ya. Aslında o durumun öyle olmadığını göreceksiniz. Aslında kalben ne kadar yorulduğunu veya fiziksel anlamda ne kadar yorulduğunu göreceksiniz. Aslında ne kadar ermiş kartı depresif bir enerjide olduğunu göreceksiniz. Bak güç kartı kendine yüksek bir özgüvenle geliyor. Yüksek bir gösterişle geliyor ama içi ayrılık sürecinde nefes alamadım. <laughs> Nefes alamadım. Ermiş kartı bize ne söylüyor? Aslında öyle eğlenceli değil de o kadar güzel değil de depresifti. Şimdi burada bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Sizin bu kişiden gördüğünüz şeyle aslında bu kişinin yaşadığı şey aynı şey değil. Dolayısıyla ilişkinizin içerisinde de aslında bu kişinin gösterdiğiyle yaşadığının veya yaşattığının aynı olduğunu düşünmeyin.
Bakın burada bir bakış açısını değiştirmemiz lazım ve burada kartlar bize diyor ki evet, bu kişi geri dönüş yapacak ama tavsiye ne? Girme o işe. Tavsiye ne? Para, pul, kariyer işlerine girme. Daha yükseği yaşanabilir, daha acısı yaşanabilir. Ama tabii ki bir musibet bin nasihatten iyidir. Burayı tecrübe etmeniz gerekiyorsa da burada mutlaka alacağınız bir ders vardır. İkinci desteği seçenler. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ama canınız yanarsa da burada mutlaka benim öğrenmem lazım, öğrenmem gereken bir şey var deyin. Şimdi beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.